Merhaba Bodrum Gündem takipçileri. Şu anda Bodrum Belediye Meydanı'ndayız. DİSK Emekli Sen'le beraber emekli maaşı artışları ile ilgili bugün bir açıklama yapmak üzere.
Zulüm, işte AKP.
İşte AKP.
Zam,
zulüm, işkence, işte AKP. Zam, zulüm, işkence, işte AKP. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek. AKP halka hesap verecek.
Saraya değil, halka bütçe. Bodrum bir şey yok.
Evet, tam giriş konuşması yapıyordum. DİSK Emekli-Sen, Emekliler Sendikası açıklanan emekliye zam oranı ile ilgili bugün tepkilerini dile getirmek üzere Bodrum Belediye Meydanı'nda bir araya geldiler. Biraz sonra da bir açıklama yapılacak. Kim yapacak? İbrahim Bey mi yapacak? Dernek başkanı olarak onu bilmiyoruz. Açıklamanın metni, içeriği tam olarak bizde olmadığı için size de yorum yapamıyoruz.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bravo! Bravo!
Sizlere de bravo gençler.
Yok abi, ben buradayım. Ha, iyi. Orada o bölüm tabii ben yaşlıyım abi, yürüyemiyorum. Yürüyemiyorum. Tamam. Ben al, ben şunu bir hepsine işlemiyorum. Yapalım mı?
Yok mu ya, onun kararını verecek kişi ben değilim ki ya.
Değerli basın emekçileri, ayda bir, iki ayda bir böyle huzurunuza geliyoruz.
Bir dakika.
Ama burada dirençli, inançlı bir kadroyla geldik. Kurtuluş yok diyoruz tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Evet değerli basın mensupları, sevgili Bodrumlular.
İbrahim Bey, sizi şöyle alabilir miyiz? Hem orayı hem sizi çekemiyoruz da. Teşekkürler. Buyurun.
Tarihimizin en karanlık yıllarını ve günlerinden geçiyoruz. Ülkemiz yangın yeri. Ülkemizin her alanında ormanlar talan ediliyor, yakılıyor. Zeytinliklerimizi söküp halkımıza kömür yedirmek için beşli çetelere bu ülke peşkeş çekiliyor. Bu peşkeş çekilen çetelere reva görülenler %10'unu emekliye, çalışana, asgari ücretliye verilmiş olsa bu ülkede açlık sınırında yaşayan, akşam gross marketlerin önünde çöpe atıklarını toplayan halkımız olmazdı. Bu bir tercih. Ama biz emek ve demokrasi mücadelesinden emekli olunmaz diyenler olarak kesinlikle ve kesinlikle bu ülkemizi işgal eden bu işgalcilere karşı dur demek için alanlardayız. Bugün 5 kişiyiz, yarın oluz ama on binler, yüz binler olacağız. Hukuksuzca daha dün akşam Saraçhane'de hukuksuzca gözaltına alınanları protesto etmek için en demokratik anayasal hakkını kullananları bugün teker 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 topluyorlar. Topladıkları kim? Üniversiteli. Niye korkuyoruz?
Evet değerli arkadaşlarım, sevgili Bodrumlular. Şimdi sizlere değerli Aydın Öğer yoldaşım, TÜİK'in yapmış olduğu bugün hile, aldatma, TÜİK raporlarıyla ilgili açıklamada bulunacaktır.
TÜİK raporlarıymış açıklama.
Teşekkür ediyorum.
Emekliler değilmiş. Evet sevgili Bodrum Gündem takipçileri, sizlerden özür diliyorum. Önden gelen bilgi yanlışmış. TÜİK verileriyle ilgiliymiş. Bize önce emekli maaş artışı söylendi.
Değerli basın, bir hayli uzun bir bildirimiz var. Çünkü sorunlarımız fazla. Fakat biz özet olarak şunları söyleyebiliriz. Elimizdeki basın açıklamasının sizlere daha sonra atmış oluruz. Bizler Bodrum'da yaşayan emeklileriz. Ülkemizde emekli sayısı 16 milyon. Ve bu emekliler, yani bizler bu ülkeye hizmet etmiş, gençliğinde bu ülkeyi bir yerlere taşımış, kendi bulunduğu sektöründe ülkenin mal ve hizmet üretimine katkıda bulunmuş kişileriz. Bizler maden ocaklarında, bizler tarlalarda, bizler inşaatlarda çalışan, bizler öğretmen olarak, polis olarak, doktor olarak hizmet veren, bu ülkeyi sırtında 30 yıl, 40 yıl taşıyan yaşlılarız. Bugünün emeklileriyiz. Bizler bu ülkenin onuruyuz. Bizlerin devletin yüzünü bize çevirmesi gerekiyor. Bizler bu ülkeyi aynasıyız. Eğer bir ülkede emekliler ne kadar huzur içerisindeyse o ülke o kadar onur duymalıdır. Bizler çalıştığımız dönemlerde vermiş olduğumuz SSK primleri, Bağkur primleri ve emekli sandığına kesilen paralarımızı geri alıyoruz. Kimseden sadaka dilenmiyoruz. Bu paralar zaten bizim paralarımız. Kimseden sadaka istemiyoruz. Fakat bu zamlarımız yapılırken TÜİK denilen kurumun aldatmacı yüzdeleriyle bizlere zam yapılıyor. Piyasadaki zamlar %50'leri bulurken bizlere %15'ler mübah görülüyor. Bizler yoksulluk sınırındayız. Çocuklarımızın, torunlarımızın bize bakmasını istiyoruz. Biz onlara hediyeler alalım, bayramda harçlık verelim diye düşünürken bugün onlar bize bakar duruma geldiler. Acınacak duruma düşürdüler. Biz bu ülkede bunu hak etmiyoruz ve Protesto ediyoruz. Bu zamlar bu iktidarın utancıdır diyoruz. Teşekkürler.
Zamma, zulme mücadele edeceğiz, boyun eğmeyeceğiz.
Zamma,
Zulme boyun eğmeyeceğiz. Zamma, zulme boyun eğmeyeceğiz.
DİSK Emekli-Sen bu ülkenin vicdanıdır. DİSK Emekli-Sen 16,5 milyon tüm emeklinin, asgari ücretlinin, polis kardeşimin, öğretmen kardeşimin, tüm çalışan kesimin vicdanıdır, sesidir. Yaşasın DİSK, yaşasın Emekli-Sen.
Yaşasın DİSK!